Merhabalar, ben Doçent Doktor Ahmet Karakoyun. Aksaray Eğitim Araştırma Hastanesi'nde fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı olarak görev yapmaktayım. Hastanemiz bünyesinde bulunan pediatrik rehabilitasyon bölümümüz hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu bölümümüz yaklaşık 2022 yılından beri hastalarımıza hizmet vermektedir. Burada daha çok serebral palsili, kas hastalığı olan, Down sendromlu gibi rahatsızlığı bulunan çocuklarımıza hizmet vermekteyiz. Buradaki amacımız çocuklarımızın rahat bir ortamda olmasını, kendilerini bir ev ortamında olmalarını hissetmeleri için dizayn edilmiş bir bölümdür. Bu şekilde tedavileri hem daha etkili hem daha verimli, günlük yaşam fonksiyonlarını artırmak amacıyla planlanmış bir bölümdür. 2022 yılından bu zamana kadar yaklaşık 500 civarında hastamıza tedavi vermiş bulunmaktayız.
Merhabalar, ismim Mustafa Ünalan. Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde fizyoterapist olarak görev yapmaktayım. Birimimizde amaç çocuklarımızın mental ve fiziksel gelişimlerini en doğru şekilde desteklemek ve geliştirmektir. Ayrıca birimimizde çocuklarımızın günlük yaşam aktivitelerini desteklemek, bağımsızlıklarını arttırmak, sosyal hayata ise daha iyi adapte etmektir.